Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğum Deren Talu. Alkışlıyorum. Hoş geldin Deren.
Hoş bulduk.
Buraya gelmeden önce takipçilerime de sordum.
Hı hı.
Sana ne soru sormak istiyorlar diye. Yağıyor yani, hala devam ediyor.
Ay çok merak ediyorum.
Onlardan da soracağım mutlaka ama tabii bizim klasik sorularımız var.
Hı hı.
Şimdi önce biz seni tanımak istiyoruz. Nerede ne okudun, ne yapmak istiyorsun? Böyle kısa bir bilgi almak isterim.
Liseyi Enka Lisesi'nde okudum. Üniversite için Los Angeles'a gittim. Santa Monica College'de sanat tarihi ve oyunculuk okudum. Bir yandan da Eric Morris'ten metod oyunculuğu dersi aldım. Bunun dışında o kadar çok eğitim aldım ki eğitimi sorduklarında <laughs> aldığım bütün eğitimler aklıma gelmiyor. Burada da Derya Alabora'dan yine oyunculuk eğitimi aldım. Hani Türkiye'de dizilere girmek istediğim için.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi de burada dizi yapmak istiyorum. Daha yeni bu senenin iki bin on dokuzun başında bir film çektim Ukrayna'da.
Hı hı. Hımm.
Onu bekliyorum. Bayağı heyecanlıyım.
Çok enteresan. Neydi konusu ya da senin rolün neydi?
Aynen. Konusu şey, Osmanlı döneminde geçiyor.
Hı hı.
Ben bir paşanın kızıyım. Yurdaer Okur oynuyor onu da. Bir kalemiz var ve kale Ruslar tarafından işgal ediliyor.
Hı hı.
Ben de kaçıyorum bir şekilde kaleden. Bayağı dövüş ve ata binme ve böyle şeyler var.
Ha, o şekilde.
Aynen.
Peki yaptı mı bunları, bir provalarını, ne bileyim, bir çalışması?
Hepsini ben yaptım. Öğrenip dövüşleri de, ata binmeyi de hepsini yeni öğrenip orada yaptım.
Ay, çok enteresan. E, bu kadar incelikle filan onları nasıl becerdin orada ya?
İşte nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Çok kötü bir şey de olabilir yani, şu an bilmiyorum.
<laughs> Çok merak ediyorum.
<laughs> Böyle dövüşüyorum.
Başarılar diliyorum şimdiden. Galası burada yapacaksınız herhâlde.
Galası burada da olacak, Ukrayna'da da olacak.
Ukrayna'da da olacak. Ha, harika.
Aynen. Yani böyle uluslararası bir proje.
O zaman şu an geleceğe yönelik hedefin oyuncu olmak anladığım kadarıyla.
<laughs> Oyuncu olmak, aynen.
Galiba ondan ilerleyeceksin o şekilde.
Evet, burada da dizilere başlayıp devam etmeyi düşünüyorum. Tabii.
Oynamak istediğin böyle erkek oyuncu jönlerimizden mesela var mı? Hani bir gün öyle bir rol gelse kabul ederim dediğin?
Hı hı. Barış Arduç'la Garanti reklamında oynamıştım ben.
Hı hı, evet.
Aynen, bir üç sene falan oluyor galiba.
Hı.
Çok iyi birisi, çok şeker. Onunla oynamak çok isterim tabii ki. Ee, Beren Saat'i çok beğeniyorum.
Kadınlardan? Hımm. Seyrettin mi Ati'yi?
Seyrettim, bayıldım.
İlk gün hemen derhal.
Çok beğendim.
<chuckles>
Ve şey, onunla da on altı yaşımdayken Fatma Gül'ün Suçu Ne'nin setinde staj yapmıştım.
Ya, onu bilmiyorum.
Aynen. İki haftalık, çok kısa bir süre ama şey...
Peki ne yaptın? Yani mesela staj Hı.
Rejide çalıştım arka planda. Yani böyle küçük şeyleri yaptım. Hani daha çok gözlem amaçlı bir stajdı.
Hı hı.
Hani işlerin nasıl yürüdüğünü gördüm.
Sana oradan geldi o havayı tabii o o yaşta şey yaptın.
Aynen, o zor şartları o yaştan itibaren gördüm. Çünkü kışın staj yapmıştım bir de.
Hı.
dokuzda falan bizi alıyorlardı ve gece işte ne bileyim kimin beni bırakma ihtimali daha kolaysa o beni bırakıyordu mesela setten. Hani o kadar zorlayıcı şartlarda çalışılıyor.
Hı hı.
Tebrik ediyorum herkesi bu işi yapan ve ben de yapmak istiyorum hala.
Orası doğru tabii, tabii, evet. Hangi dizide oynamak isterdin? Türk dizisinde yer almak isterdin?
Em, Şöyle, Çukur'da yer almak çok isterdim. Çok takip ediyorum, seviyorum.
Hımm.
Dilan Deniz'in karakteri ya da işte Hazal Subaşı girdi galiba şimdi.
Evet, evet. Hı.
Onların gibi bir karakter oynamak isterdim Türk dizilerinde.
Hımm. Efendim duyurulur.
Mesaj yerine gitmiştir.
Ya da bir gençlik dizisi şeker olabilirdi gibi geliyor.
Derencim, oyunculukta kuralların var mı?
Evet. <laughs>
Asla yapmam dediğin, hani şu Türkan Şoray <laughs> kuralları gibi.
Türkan Şoray kurallarım var gibi ama işte bu en son çektiğim filmde öpüşme sahnesi var.
Ha var, okey.
Aynen. O yüzden heyecanlıyım.
Yok, öyle bir kuralımız yok.
Öyle bir kuralım yok demek ki.
Senaryo, rol iyiyse ne gerekiyorsa yapılıyor.
Ya tam da öyle değil. Hani diyelim çok böyle bir ne bileyim sevişme sahnesi falan. Öyle şeylere karşıyım tabii ki.
Hı hı. Hı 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 hı.
Olamaz öyle şeyler. Ya da işte çıplaklık falan. Öyle şeylerde aynen sınırım var tabii ki.
Hı.
Yapmam öyle bir şey. Hani bir sahne olduğunda onun nasıl çekildiği, nasıl göründüğü çok önemli. Hani böyle açık saçık olmadan üstü kapalı bir şekilde.
Hı hı. Tabii çekim şekli tabii.
Hani Türkiye'de de dizilerde gördüğümüz gibi bir sahne, bir e, sevişme sahnesi olabilir.
Hı hı.
Günlük hayatta da bunlar hani oluyor. O yüzden öyle şeylere karşı değilim ama tabii ki böyle hani çok kötü gözüken, çok açık saçık ya da işte kötü çekilmiş bir şey asla yapmak istemem.
Hı hı. Hı. Rolün Cannes'a filan gidecek, anladın mı? O film, o kadar eminsin.
Hı hı.
Müthiş bir yönetmen, öyle bir teklif geldi.
Hı hı.
Yine bu kurallar geçerli değil mi?
Ya geçerli, evet.
Okey, tamam. Yani ne olursa olsun bu değişmez diyorsun.
Geçerli, geçerli. Ne olursa olsun bu değişmez, evet.
Okey, peki mesela yirmi kilo alman gerekiyor rolün için.
Hı hı.
Onu yapar mısın?
Yaparım. Yani zorlanırım diye düşünüyorum ama denerim.
Yaparsın. <laughs> Çok zor. Çok zor.
Hayır, kilo vermek de gerekirse almak da hani sonuçta büyük bir değişim gerektiriyor ya.
Hı hı, hı hı.
Elimden gelenin en iyisini yaparım.
Evet. Ay onu yaparmış. Evet tamam, bu konuda okeyiz.
Aynen.
E, hiç var mı hayalinde böyle yönetmen ya da oynamak istediğin böyle bir film türü ne, ne bileyim vardır mutlaka.
Şöyle, romantik komedi mutlaka yapmak istiyorum.
Hı hı.
Yani tür olarak. Daha böyle güçlü kadın karakterleri oynamak istiyorum.
Hı hı.
Wonder Woman diyeceğim ama <laughs> saçma olacak.
Aa çok çok severim.
Ama mesela hani o tarzda bir şey çok yapmak isterdim.
Çok severim. Hmm, hakikaten güzel.
Lars von Trier benim en sevdiğim yönetmen.
Hmm.
Biraz şey filmler yapıyor, değişik türde filmler yapıyor.
Anlaşılması zor diyelim.
Filmleri genelde insan psikolojisini inceleyen filmler yapıyor. Benim çok hoşuma gidiyor o tarz.
Hmm.
Çoğu filmini izledim. Dogville'i izledim. Dancer in the Dark'ı izledim.
Ha o Nicole Kidman'la olandı değil mi? Nicole Kidman.
Dogville, Dogville.
Dogville. Ay evet. Ay, o, o
Nicole Kidman olan. Mükemmel. Dancer in the Dark'ı pek sevmedim. Onu da söylüyorum buradan. Björk'ü pek sevmedim o filmi. Nymphomaniac var. Antichrist izledim.
Ay Nymphomaniac.
O da fazla.
Ay.
Evet, onlar biraz fazla geliyor.
Beni mesela çok rahatsız etmişti beni mesela o film.
Yani evet, beni de bazı sahneleri rahatsız etti.
Ay evet.
Konunun işlenişi hoşuma gidiyor. Yani böyle bir hikaye anlatır gibi olması hoşuma gidiyor.
Hı hı. Hı hı. E, Deren, tanınmış birinin çocuğu olmak zor mu?
Avantajları da var, zorlukları da var.
Hı hı.
Doğduğun andan itibaren tanınmış biri gibi oluyorsun.
Hı hı hı.
Yani kameralar önünde büyüdüm diyebilirim. Zorlukları da ne yaparsam yani bütün hatalarım göz önünde oluyor. Öyle bir zorluğu var. Yani şey gibi görmüyorum bunu. Çok dezavantaj gibi de görmüyorum. Göz önünde olmak tabii ki oyunculuk için de bana iyi oluyor yani.
Hı hı.
Hiç tanınmamış birindense daha şey olduğumu düşünüyorum.
Hayır tabii yani geleceğe yönelik planın oyunculuk olduğu için göz önünde olmak senin için artı, yani artı bir durum.
Avantaj. Aynen. Çok iyi oluyor. Aynen. O yüzden hani çok zorluk çektim, çok şey yaptım gibi bir şey söylemek istemiyorum.
Diyemiyorsun. Hı. Tabii ki yani stil danışmanın var mı diye soracağım ama herhalde Yok gibi ama belki galalarda çalışacaksın, değil mi?
Hı hı. Stil danışmanım Stil danışmanım yok ama Didem Dayıcıoğlu çok yakın aile dostumuz.
Ay Didemciğimiz, çok öpüyoruz Didem'i.
Aynen, çok öpüyorum buradan.
Çok severim.
O yardımcı oluyor bana galalarda falan, ona danış, danışıyorum.
Ay çok zevklidir Didem. Hı, harika. Deren, yani çok ünlü anne, baba, işte kardeş, bir de böyle sosyal medyada bir de iddialı da görünmeyi seviyorsunuz.
Hı hı.
Ve çok size gelen eleştiriler oluyor.
Tabii.
Mesela ben de koydum.
Evet, çok oluyor. <laughs> Siz de koydunuz.
Ve üçlü <laughs> ben de koydum. Şimdi anne iddialı, Deren iddialı, kardeş iddialı.
Aynen. Herkes iddialı.
Üç tane iddialı olunca hakikaten böyle tam konuşulacak bir şey. Peki böyle siz özel konuşuyor musunuz daha evvelden?
Aynen.
Hani ben de böyle işte ne bileyim mini etek giyeyim, ben de böyle iddialı olayım falan diye.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Öyle mutlaka konuşup, ha konuşuyorsunuz.
Önden tabii ki konuşuyoruz. Bütün kıyafetleri beraber karar veriyoruz. Zaten çok yakınız ve dolaplarımız bir.
Ya çok tatlı. <laughs> Hmm.
Hani annemin bizim gibi genç gözükmesinin çok büyük avantajları var.
Anne harika hala.
Müthiş zaten, acayip güzel. Ben etek giyiyorsam işte ne bileyim derin kot giyiyor. Annem hani başka bir şey giyiyor.
Hmm.
Ama bazen ikiz gibi de giyiniyoruz. Yani çok da rahatsız etmiyor beni.
Hmm.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyif aldım. Yorumlarınızı merak ediyoruz. Neler gelecek şimdi? Kötü şeyler yazmayın. Güzel şeyler yazın.
Yazmayın kötü şeyler.
Kötüler için de canınız sağ olsun. Artık hepsini okuyoruz elimizden.
Aynen.
<laughs> Artık alıştık. <laughs> Yani ya, o hani kötü gelmeyen olmuyor çünkü öyle bir şey yok.
Okuyoruz. Ne yapalım?
Ne yapsa bilse canı sağ olsun. Lütfen beğendik butona basarsanız çok mutlu oluruz.
Teşekkürler.
E, bir de abone olun. O zaman böyle güzel harika konuklar alacağım sizler için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deren'e de teşekkür ediyorum tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Bay bay.